Evet. Yine bir ya sanki böyle kale gibi ama aslında kilise. Neyse. Ee, yine efsaneler. Bazıları çok iyi ya. Gerçekten çok iyi. Hoppa. Ee, bugünkü konu M R R. Ee, aslında Monthly Recurring Revenue diye geçiyor. Yani aylık tekrar edilebilen kazanç aslında. Bu M R R modeli genelde işte bizim gibi ajanslara ya da SaaS firmaları için gerekli ve hani SaaS firmalarının kullanımına sunuluyor. Daha doğrusu onlar çok iyi kullanıyorlar vesaire gibi işler var. Ama diğer taraftan her şirket için aslında gerekli bir model. Çünkü böyle bir şirketin böyle bir, e, satış ya da bir ürün gamı bile yoksa bu ürün gamına kaymak gerekiyor. E, çünkü gerçekten tahmin edilebilen ve çok net olarak, e, finansal tabloyu önünüze koyduğunuz zaman çok net olarak, e, önünüzdeki zamanlardaki gelirinizi rahat rahat görebileceğiniz bir model. Burada, e, hani şirketin illa bir servis vermesi gerekmiyor. Bir hizmet değil, bir ürün de satabilir. Ama o ürünün belki öyle bir pozisyonlarsınız ki ürünü tek seferde fiyatlamak yerine o ürünü aydan aya fiyatlar ve aylık olarak aslında, e, müşterinin bu fiziksel bir ile bir ürün olsa, SaaS gibi bir yazılım ürünü değil aslında fiziksel bir ürün bile olsa onu bile aslında, e, aylık olarak şirketinize katacağı değeri ölçümleyip, e, şirketinize bu modeli oturtup şirketinizin aylık olarak kazancını görebilirsiniz ve aylık olarak kazancını aslında, e, raporlayabilirsiniz. Finansal tabloda çok daha rahat olarak önünüzü görüp buna göre hareket edebilirsiniz. E, tabii ki birkaç tane Türkiye özelinde de bambaşka parametreler var. Hani, e, enflasyon var mesela. Hani onu ayrıca <laughs> hesaplamak lazım. Diğer taraftan, e, şirketler bu modeli daha benimsemedikleri için onlara birazcık anlatmanız lazım. E, ama diğer yandan satış departmanlarındaki satış temsilcilerini kıstığınız için, e, ciddi aslında gelir avantajları var. Çünkü sürekli her ay aynı değerde satış yapmak zorunda değilsiniz veya o değeri daha azaltabilirsiniz. Böylece daha minimum değerde satış yapıp daha minimum, e, insan gücüyle çalışıp Ama aylık totale baktığınız zaman çok daha yüksek sayıda, yani çarpı on, çarpı yirmi artık oradaki modelinize bağlı olarak değişecek e, cirolar elde edebilirsiniz. Ve bu devamlı olduğu için aslında hem insandan e, satış gücünden kısmanız anlamına geliyor. Hem de karlılığı, ciroyu çok daha öngörülebilir hale getiriyorsunuz. E, orada çünkü hani bir müşteri bugün sipariş verdi, yarın vermedi gibi problemler olmuyor. Daha öngörülebilir oluyorlar. Dediğim gibi daha e, sözleşmeyle de bağladığınız için aslında bütün çalışma sistemini çok daha verimli oluyor. E, yanlış hatırlamıyorsam e, kolay değil de anlatmıştı M R R'ı. Onlar tabii daha SaaS olarak bakıyorlar işe. E, o kanalı da takip edin bu arada. Hani eğer e, hasbelkader beni bulup onları bulamadıysanız. Onlar da çok güzel içerikler üretiyorlar. Harbiden güzel. Onları da takip edin. Yani M R R modelini e, dediğim gibi illa bir e, ürün üreteceğiz ve o ürün illa SaaS olacak gibi, yazılım olacak gibi düşünmeyin. Siz kendi işinize, kendi sisteminize M R R modelini entegre edip sürdürülebilir gelire kavuşursanız satış tarafını kısıp aslında şirketi çok daha karlı bir hale getireceksiniz. Satış tarafını kısmanın tabii hani daha doğrusu her insanın, her şirkete katılan insanın ayrı ayrı şirkete, e, yükümlülükleri şirkete getirdiği sorunlar oluyor. Hani bu bir şirket, <laughs> hatta evet bir abime söylemişti. Bir şirket, daha doğrusu bir insan e, tek bir sorun anlamına gelmiyor bazen. Bazen çok fazla sorunu, çok fazla sorumluluğu beraberinde getiriyor. Şirkete çok fazla yük yükleniyor. Ondan da kurtuluyorsunuz bir yandan da. Ee, böyle M R R modelini hani şirketinize entegre ederseniz uzun vadede e, gerçekten çok faydasını görürsünüz ve çok daha şirketinizi büyütmek için çok daha e, öngörülebilir bir sisteme kavuşmuş olursunuz. Şimdilik bu kadar. Buradan da güzel gözüküyormuş ha. Uç karga. Uçmadı karga. Neyse, görüşmek üzere.